İlişkiler. Fakat farklı bir ilişkiler videosuyla geldim ben. Annenizden başlıyorsunuz ilişkiyle ilgili kodları almaya. Çünkü bu video bittikten sonra bambaşka bir kişi olacağınızı ben Şebnem Tacigut olarak size söz veriyorum. Merhabalar, selam, selam, kalpten kalbe selam olsun. Ruhum ruhunuzu onaylıyor, ruhunuzun da ruhumu onayladığını bilerek selam vermek istedim. Evet, Şebnem Tacigut YouTube kanalına hoş geldiniz. Abone olmayı unutmuyoruz. Bildirimleri de lütfen açıyoruz ki her yayınlayacağımız videoyu anında ilk önce siz seyredin ve alanınızda şifayı başlatın. Peki bugün ne konuşacağız? Bugün ah ah her yerde baktık, ne anlatalım dedik. Dedik ki bize biraz klasik geldi ama sizin için en önemli konulardan biri ilişkiler. Fakat farklı bir ilişkiler videosuyla geldim ben. Kimsenin belki de önemsemediği ama da en önemli, evet buraya da bir en önemli yazalım mı lütfen? En önemli olan şey kendimizle olan ilişkimiz. Tabii ki ben yine sizin istediğiniz gibi gireceğim. Şimdi bizler bize çok başvuruyorsunuz. Biliyorsunuz gün içinde o kadar çok seans yapıyoruz ki artık daha fazla nasıl seans yapabiliriz diye yöntemler bulmaya çalışıyoruz. Çünkü 4-5 ay sonrasında seansları verdiğimiz için sizi de çok iyi anlıyorum. O anda ihtiyacınız var, şifalanmak istiyorsunuz ve o seansı bir hafta içinde, 2 hafta içinde almak istiyorsunuz. Biz de size daha çabuk ulaşabilmenin, sizi daha hızlı iyileştirmenin yollarını bulmaya çalışıyoruz. Var var. Çok yakında daha da hızlı, daha da çok seans yapmayı deneyeceğim. Elimden gelenin en iyisini yapacağıma da söz veriyorum. Yani orada sizleri çok iyi anladığımı iletiyorum. Çünkü siz sorun her neyse sorun bir şekilde <laughs> ilişkilere gidiyor ve ilişkiyle ilgili düzelmek istiyorsunuz. Nedir bu ilişkiler? Anne çocuk ilişkisi, baba çocuk ilişkisi, parayla olan ilişkimiz, iş yerindeki olan ilişkilerimiz, eşle olan ilişkiler, kendimizle olan ilişkilere, bakın sıralamaya gelemedik bile. Yani aslında basitçe anlatmayı, her zaman biliyorsunuz ben basitçe anlatmayı seviyorum. Bunu yine basitçe anlatmaya çalışacağım sizler için. Şimdi bizler dünyaya geldik. Merhaba dünya, ben geldim dedik ama gelir gelmez de ne kadar tehlikeli, ne kadar güvensiz bir yerde olduğumuzu düşünerek ki içimizde nerede olduğunu sormayın, belki de vücudumuzun her yerinde öyle bir yazılım var ki dünya tehlikelidir, ben güvende olmalıyım. Şimdi dünyaya geldik, bize ilk Allah'ım, Yüce Allah'ım tarafından Yüklenen kod ne olursa olsun asla ölme, kendini koru. Şimdi dünyaya gelen bebek ve haydi anne karnına gidelim. Anne karnıyla da ilgili videomuz çok yakında. Gidelim orada annesinden aldığı duygularla hayatı tehlikeli, hayatı yalnız, hayatı mutsuz, tek başına zannetmeleri alıyor. Hele hele bir kadınsanız ve sizi erkek bekledilerse otomatikman bir istenmeme duygusuyla da dünyaya geliyorsunuz. Anne karnından itibaren duyguları almaya başlıyoruz. Doğduk. Oo, harika bir güç var orada. Beni korur, her zaman yanımda olur dediğiniz babanız. Babanızdan başlıyorsunuz güçle ilgili kodları almaya. Annenizden başlıyorsunuz ilişkiyle ilgili kodları almaya. Şimdi burada güç dedik babaya ama güce bağlantılı parantezin içini açtığımızda paranteze ne koyarız? Parayla ilişkimiz, iş yerinde ilgili ilişkimiz, başarıyla olan ilişkimiz, yeteneklerimizle olan ilişkimiz. Anneye doğru döndük, ilişkileri açtık. Sevgiye olan bakış açısı. Bizim kendimize olan, sevgiye olan bakış açımız, kendimize ne kadar verdiğimiz, kendimizden ne kadar aldığımız, karşı taraftaki kişilere ne kadar verdiğimiz ya da ne kadar aldığımızla ilgili tüm ilişkiler yazılımı anneyle ilgili yazılıyor. Peki hocam benim annem yok, babam yok, beni bırakmışlar anneanneme, babaanneme ya da annenizi kaybettiniz, babanızı kaybettiniz. Siz orada bilinçaltınız kimi anne rolüne koyuyorsa ve kimi baba rolüne koyuyorsa orada bakıyor. Yani bilinçaltının aklı zekası yoktur. Artık öğrendiniz videolardan bunu. Ama bir anne bilinci, bir baba bilinci sizde yüklü. Tekrar döndük doğum anına. Doğduk. Anne bilinci ve baba bilinci bizde yazılım şeklinde olarak doğuyoruz ki ilk bilgi akışımız anne karnına rahme düştüğümüz andan itibaren başlıyor. Gizli kodumuz da aktive oldu. Hayat tehlikelidir. Ben ne pahasına olursa olsun asla ölmemeliyim kodu. Çünkü Allah bizden bunu istiyor. Yüce Allah asla ölme ve kendini güvende tut. Evet, büyümeye başladık. Geldik 0-7 yaşına. Her zaman yine bahsettiğimiz gibi bilinçaltı ile ilgili videomuzun linki burada geçecek birazdan. Evet. Oradan detayları öğrenebilirsiniz. 0-7 yaşta bilinçaltı direkt inançları almaya başlıyor. Ne inançlarını? Çekirdek inançlarını alıyor. Neden? İlişki içine girebilmek için. Şimdi bunu annesinden alıyor, babasından alıyor.
Yani illa annenin inançları ve babanın inançları da gibi düşünmeyin. Bir resim görüyor, aldığı inanç bağlantısını yapıyor. Evet, ben bunu bu hayatta kullanayım, bu benim aracım olsun diyebiliyor. Anneanneden alıyor, babaanneden alıyor ve bir de eksen karakterler. Yani burada kendi hayatımızda ben onun gibi olmalıyım dediğimiz kişiler de var, değil mi? İşte bunlar da gizli kodları oluşturan kişilerimiz oluyor. Evet, 0-7 yaşında bilinçaltı tüm negatif ve çekirdek inançlarını alıyor ve başlıyor bunlarla ilgili hayat yolunu çizmeye. Sade bu kadar mı? Sade tabii ki bu kadar değil. Yine anne karnına düştüğümüz andan itibaren atalara bağlantılı, geçmiş yaşamlara bağlantılı, paralel evrenlere bağlantılı ve ilk varoluştaki Allah'ın hepimizi aynı anda yarattığı andan itibaren de kodları almaya başlıyoruz. Yani fark ettiniz mi? Biz hiç de sıfırı değiliz. Biz kendimizi yeteneksiz, beceriksiz, yetersiz hissettiğimizde lütfen Şebnem Hocam bir şey söylemiş şu videoda. O videoyu bir döneyim, tekrar bir izleyeyim deyin. Bu sözümü de hatırlayın. Yani siz cahil doğmuyorsunuz. Siz bilgisiz doğmuyorsunuz. Sizde muhteşem bir bilgi dairesi var. Bilgi hazinesiyle dolu bilgi dairesi var. İstediğiniz zaman, istediğiniz yaşta kendinizle ilişkiye girdiğinizi fark ettiğinizde lütfen bilgi dairesinin içindeki hazineye merhaba deyin. Orada sizi bekliyor olacak. Evet, 0-7 yaşta aldığımız kodlarla birlikte başladık hayatı yaşamaya. Ve burada 7-14 yaş arasında ilişkilerimiz gördüğünüz gibi devam ediyor. Annemle olan ilişkim, babamla olan ilişkim, dışarıdakilerle olan ilişkim, okuldakilerle olan ilişkim, spor hocasıyla olan ilişkim, defterimle olan ilişkim, kitaplarımla olan ilişkim, su bardağıyla olan ilişkim. Size bir sürü ilişki sıralayabilirim. Dedim ya, çok farklı bir video geliyor. Lütfen videonun sonuna kadar beni bekleyin. Çünkü bu video bittikten sonra bambaşka bir kişi olacağınızı ben Şebnem Tacigut olarak size söz veriyorum. Evet, siz bize derdinizi anlattınız ki ben zaten seanslarda dert dinlemiyorum biliyorsunuz. Klasik bir bilgi alıyorum. Ad, soyad, doğum tarihi, anne baba yaşıyor mu, yaşamıyor mu, kardeş var mı, kaç kişi, bana bu kadar bilgi yeterli. Hatta bazen doğum tarihine bile bakmadan adınız ve soyadınız, çünkü niyetiniz orada bir şifalanmak. İkimizin ortak niyeti bir, şifalanmak, ışık olmak, liderliğimizi ortaya koymak. Evet, 7 ile 14 yaş arasında da o 0-7 yaş arasında aldığımız inançlar doğrultusunda travmaları yaratıyoruz, olayları, şiddetli olayları yaratıyoruz ki unutmamalıyız. O negatif inanç bizim artık zenginliğimiz, ancak o bizi korur diyerek Başladık olayları yaşamaya, travmaları yaşamaya ve burada ne yapıyoruz? Bana biraz heyecan lazım. Bana bunları tutabilmem için korkular, kaygılar lazım diyerek neden inanca sahip çıkıyoruz orada o zaman? Ah, bir ilişki videosu derken biraz da size bilinçaltını anlatmaya başladım. Ne güzel değil mi? Böylelikle de eski notlarımızı hatırlamış olduk. Çünkü artık şuna da çok seviniyorum. Herkes bilinçaltını bilerek geliyor. Bilinçaltını bilerek geldiklerinde de şifa kat be kat artıyor. Çünkü hepimizin ey insanlık bilinçaltı var. Ve bilinçaltı muhteşem bir hazine. Diğerleri gibi ben size bilinçaltı kötü bir şey demeyeceğim. Bilinçaltı büyük bir zenginlik. Fakat fark ettiniz mi? Bilinçaltının patronu kim? Bilinç. Yani ben düşüncelerime sahip çıktığımda, bilincimi ortaya koyduğumda bilinçaltımdaki tüm negatif inançlarımı temizleyebilirim. Döndük mü yine ilişkilere? Evet. Bilinçaltını temizlemeye kalktığında da ne yapıyorsun? Kendinle olan ilişkini ortaya koyuyorsun. Evet, 14 ile 21 yaş arasında da artık çantamıza aldığımız ve zengin olduğumuzu düşündüğümüz inançlarla daha kritik, daha unutulmaz olaylar yaşamayı seçerek negatif inançlarımıza sahip çıkıp ilişkilerimizi adlandırıyoruz. Benim annemle aramda sevgisizlik var. Sevgiyi vermeme ilişkisi var. Benim babamla aramda beni görmeme, onaylamama ilişkisi var. Yani ben güçsüzüm, ben yapamam ilişkisi var. Benim sevgilimle değersizlik ilişkim var. Yani sevgilim bana değer vermeyecek, ben de kendimi değerli olduğumu öğreneceğim. Ve ilişkilerimizi böylelikle yaşamaya çalışıyoruz. Evet, artık uyanma zamanı, artık ne tip ilişkiler yaşadığınızı bilerek gerçek ilişkiye geçme zamanı. Nedir gerçek ilişki? Allah'la olan ilişkimizdir. Burada Allah'ı nereye koyuyorsunuz? Siz Allah'la neredesiniz ve Allah'la konuşabiliyor musunuz? Sizi yaratan, sizi çocuğu gibi bakan, istediğiniz her şeyi veren Allah'a davranış şekliniz ne? Şimdi bizim dünyaya gelmeden önce ilk kiminle ilişkimiz başladı? Sizleri duyar gibiyim. Hiç de düşünmedim valla. Kiminle başladı diyorsunuz? Allah'la ilişkiniz başladı. Birinci ilişkiniz Allah'la olan ilişkidir. Diğer ilişkileri çözebilmek istiyorsanız Allah'la olan ilişkinize bakacaksınız. O nerede?
Gökte mi? Yanınızda mı? Kalbinizde mi? Etrafınızda mı? Uzakta mı? Size sınır mı koyuyor? Sizi cezalandırıyor mu? Kaderi böyle yazdı. Asla değişmeyecek mi diyorsunuz? Oturup araştırdınız mı? Gerçekten Allah, gerçekten Allah böyle mi? Dönüp ilişkinize baktığınızda, Allah'la olan ilişkinize baktığınızda eminim mesafe çıkacak. Çünkü belki beni yeni tanıdınız bu videoyla ya da uzun zamandır takip ediyorsunuz. Kuantum düşünce tekniği eğitmeniyim. Kuantum drama uygulayıcılık Level 1, Level 2, Level 3 eğitimleri veriyorum. Bilinçaltı uzmanlığı yapıyorum. Acizane yazarım. 3 adet kitabım var. Reiki Master Ticker'ım. Reiki öğrencileri, kuantum öğrencileri yetiştiriyorum. Bireysel seanslar yapıyorum. Tüm bunları yaparken, daha birçok eğitimim var ama şu anki uzmanlık alanlarım bunlar. Tüm bunları yaparken asıl yaptığım iş Allah'la aranızda koyduğumuz mesafeleri kaldırmak. Size ruhunuzu geri vermek. Ruhunuzda olan ilişkinizi, yani size sizi vererek kendinize seslenmenizi, kendinize sarılmanızı sağlamak. Bizim aslında tek bir ilişkimiz var, kendimizle olan ilişkimiz. Bizim tek bir ilişkimiz var, Allah'la olan ilişkimiz. Burada dikkatinizi çekeceğim. Allah vardı, hepimizi yarattı. Bir, bir olduk. Dünyaya geldik, bir kaldık ve tüm ilişkilerde ben, o, ben, onlar olmaya başladık. Burada onlar dediğimizde, karşımızdaki insanları gördüğümüzde Allah'la ilişkimizi geri plana atıyoruz. Hatta unutuyoruz. Tüm ilişkilerde kendine doğru döndüğünde, Allah'la ilişkine baktığında ilişkileri düzeltmenin en garanti yolu bu. Dedim ya size farklı bir video olacak diye. Beklediniz siz değil mi? İşte aşk ilişkileri nasıl olacak? İşte beklediniz. Çocuğuma nasıl davranmalıyım? Bir başka videolarda bunları da ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Evet sevgili canlar, sevgili ruhsal ailem. Kendinizle olan ilişkinizi düzeltmediğiniz müddetçe hayatınızdaki diğer ilişkiler düzelmeyecek. Siz düşüncelerinizin efendisisiniz. Siz kendi hayatınızın patronusunuz. Belki klasik gelecek bunların hepsi size ama gerçekten düşüncelerinizi yönettiğinizde belki acı gelecek. O an canınız acıyacak ama inadına inadına adım attığınızda aynı benim gibi işte o zaman kendinize olan ilişkinizi düzelttiğinizde Allah'la olan ilişkiniz düzelecek.
Ve kendinize inanmaya başlayacaksınız. Değişime direnç göstermeyeceksiniz ve sizdeki değişiklikle hayatınızdaki her şey, herkes değişmeye başlayacak. Yani ne olur ki, ne olur ki bir kez bunu denesiniz. Kendinizle olan ilişkinize dikkat etseniz ve orada acı ya da üzüntü çekerken inadına inadına adım atsanız. Evet, ruhum ruhunuzu onaylıyor. Ruhunuzun da ruhumu onayladığını bildiğim için kalpten kalbe sevgi köprüsü kurarak sizlere selam selam diyerek bir nebze de olsa ışık olmayı seçtim bu videoyla. Ne yapıyoruz? Şebnem Tacigut'u destekliyoruz. Abone oluyoruz. Bildirimleri açıyoruz. Ve Instagram, Facebook, LinkedIn ve Twitter sayfalarından da takip ediyoruz. Sadece burada değiliz. Her yerde olmaya, her yerden ışık saçmaya devam edeceğiz. Allah'ımın izniyle. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla hepinize şifa olsun. Sevgilerimle.